Vere vere, engelleri aşa aşa büyür. İnandığı yoldan dönmez. Milleti ve memleketi için sabır ve kararlılıkla yürür. O, milletin aydınlık geleceğinin en inanmış savunucusu, en coşkun ırmağı. 1000 yıldır bu topraklarda yankılanan bir sesin devamı ve sözcüsü. Hor görülenler, kutsallarıyla alay edilenler, mazlumlar onun yanında saf tuttu. Umudunu yitirenler dalga dalga etrafında toplandı. Vicdanının sesiyle konuştu, kimsesizlerin kimsesi oldu. Hayalleri gerçeğe çevirdi. Haksızlığın kalelerini bir bir yıktı. Samimiyete dost, sahteye düşman oldu. Yeri geldiğinde mücadeleye hazır, yeri geldiğinde merhametin zirvesi. Ama her zaman samimi, her zaman dava adamı. Yeni Türkiye davasını 12 yıldır omuzlarında taşıyan büyük bir lider. Sapasağlam bir irade, taviz vermeyen bir inanç. Recep Tayyip Erdoğan. Bir dava adamı. Milletin adamı. Recep Tayyip Erdoğan, 26 Şubat 1954 yılında doğdu. Babası Ahmet Erdoğan, annesi Tenzile Erdoğan. 1960 yılında Kasımpaşa'daki Piyale Paşa İlkokulu'na başladı. Henüz ilkokul yıllarındayken okul harçlığını temin etmek için su ve simit sattı. Kitapların dışında da bir hayat vardı ve o hayatı erken yaşta öğrendi. 1965 yılında ilkokuldan mezun oldu. 1966 yılında şehrin tek İmam Hatip Lisesi olan İstanbul İmam Hatip Lisesi'ni yatılı olarak kazandı. Erok Spor Kulübü'nde başladığı futbol hayatına amatör ligde Camialtı Spor Kulübü'nde devam etti. Lise döneminde şiir okuma yarışmalarından liseler arası münazaralara, kompozisyon yarışmaları ve atletizmden futbol turnuvalarına kadar pek çok sportif ve sosyal kültürel etkinliğe katıldı. Milli Türk Talebe Birliği'nde çeşitli aktif görevler aldı. Bitmeyen enerjisiyle göz doldurdu, örnek oldu. 1973 yılında İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. İmam Hatip mezunu olması nedeniyle pek çok üniversitenin kapısı kendisine kapalıydı. Bu engeli aşmak için fark derslerini vererek Eyüp Lisesi'nden de diploma aldı.
Marmara Üniversitesi İktisadi ve Ticari Bilimler Fakültesine girdi. Üniversite ile birlikte öğrenim hayatı da bir üst lige çıkarken futbol hayatında da aynı sıçramayı yaparak İETT Spor Kulübü'ne transfer oldu. 1976 yılında Milli Selamet Partisi Beyoğlu İlçe Gençlik Kolu Başkanlığı'na ve aynı yıl Milli Selamet Partisi İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanlığı'na seçildi. Eğitim, siyaset, ticaret ve sosyal hayattaki erken yaşta gelen başarılarını evlilikle taçlandırdı. 1977 yılında bir konferans münasebetiyle tanıştığı Emine Erdoğan hanımefendi ile 4 Temmuz 1978'de dünya evine girdi. Evliliğinin birinci yılında 1979'da ilk oğlu Ahmet Burak Erdoğan dünyaya geldi. Kişisel kariyerinin yükselişe geçtiği ama memleketin dibe doğru gittiği bir dönemdi. Ve korkulan oldu. 12 Eylül 1980 darbesiyle her şey alt üst oldu. Erdoğan darbe sonrası siyasetteki görevlerini bırakmak zorunda kaldı. Siyasete ara verirken 16 senelik futbol hayatına da nokta koydu. 1981 yılında ise ikinci oğlu Necmettin Bilal Erdoğan doğdu. 1981 yılında Marmara Üniversitesi'nden mezun olan Erdoğan, özel sektörde yöneticilik yapmaya başladı. 1982 yılında askere gitti. Yedek subay eğitimini Tuzla'da yaptı. İstanbul Hasdal'da 77. Piyade Alayı'nda askerliğini tamamladı. Askerlik sonrası özel sektördeki çalışmalarına devam eden Erdoğan, 1983 yılında kurulan Refah Partisi ile siyasete geri döndü. Aynı yıl ilk kızı Esra Erdoğan dünyaya gözlerini açtı. Havada yeni bir başlangıcın ümidi belirdi. 1984 yılında Refah Partisi Beyoğlu İlçe Başkanı, 1985 yılında ise Refah Partisi İstanbul İl Başkanı ve MKYK üyesi oldu. 31 yaşında Türkiye'nin en büyük ilinde il başkanı görevine geldi. Türkiye büyük bir liderin doğuşuna tanıklık ediyordu. Aynı yıl kızı Sümeyye Erdoğan dünyaya geldi. İstanbul İl Başkanlığı görevi esnasında siyasi partiler için model olacak yeni bir örgütsel yapı geliştirdi. Özellikle kadınlarla gençlerin siyasete katılımını artırdı. Siyasetin millet nezdinde benimsenip itibar görmesi yolunda önemli adımlar attı. Sevinçler arka arkaya geldiği gibi hüzünler de arka arkaya geliyordu. Ve o hüzünlerin en acılarından biri 1988 yılında yaşandı. Babası Ahmet Erdoğan dünya hayatına veda etti.
1989'da Beyoğlu Belediye Başkanlığı'na aday oldu. Partisi adına rekor oy almasına rağmen şaibeli sandık sonuçlarıyla seçimi kaybetti. 1991 yılında İstanbul'dan milletvekili adayı oldu ve kazandı. Ancak tercihli oy sistemi nedeniyle mazbatası geri alınan Erdoğan milletvekilliğinden ayrıldı. 27 Mart 1994 yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan, 40 yaşında Türkiye'nin en büyük şehrini yönetmeye başladı.
Barış içinde, sevgi içinde, kardeşlik anlayışı içerisinde birlikte yürütelim.
Başta çöp, su ve hava kirliliği gibi yüzlerce sorunla yaşanması imkansız hale gelen İstanbul'un problemlerini kısa sürede çözdü.
Hayırlı uğurlu olsun. Ve tüm İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun.
2,5 milyar dolar borçla devraldığı belediyenin borçlarını büyük ölçüde ödedi, 4 milyar dolarlık yatırım gerçekleştirdi. Belediyecilik tarihinde yeni bir çığır açtı. Belediyecilik alanında kurduğu bu görkemli köprüden daha sonra binlerce kişi geçti. Erdoğan yaptığı hizmetlerle İstanbul halkının gözünde gerçek bir kahramana dönüştü. 12 Aralık 1997'de Siirt'te okuduğu şiirden dolayı hapis cezasına mahkum edildi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevine son verildi. Bu cezayla kendisini yıldıracağını düşünenler yanıldı. Bu ceza onu daha da güçlendirdi.
Ben bu millete ve bu vatana aşık olan birisiyim. Şunu bilsinler ki hiçbir ceza Tayyip Erdoğan'ı bu millete hizmette yıldırmayacaktır. Bu hizmet şarkısı burada bitmeyecek.
24 Mart 1999'da Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesi cezaevine girerken arkasındaki binlerce kişiden oluşan konvoyun sessiz çığlığı tüm Türkiye'de yankılandı. O çığlık, bu şarkı burada bitmez diyordu. 24 Temmuz 1999 tarihinde cezaevinden çıktı. Erdemliler Hareketi olarak arkadaşlarıyla başlattığı siyasi oluşum 14 Ağustos 2001'de AK Parti olarak tescillendi.
Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
AK Parti milletin kendisidir diyerek arkadaşlarıyla birlikte tüm Anadolu'da ak yürüyüşlere başladı. Gittiği her ilde coşkuyla karşılandı. Her yerde bayram havası yaşandı. 3 Kasım 2002 erken seçim kararı öncesi Türkiye'nin en güçlü partisinin genel başkanı olan Erdoğan'ın bir son dakika kararıyla seçime girmesi yasaklandı. Karar sonrası yaptığı konuşmada, "Bu benim şahsi hikayem olmaktan çıkmıştır. Artık bu hikaye milletimizin hak arama mücadelesidir" diyerek milletin yüreğindeki koru alevlendirdi.
Bugün 20 Eylül 2002. Türk demokrasi tarihine geçecek bir gün. Bugün milletin vicdanı ağır bir yara aldı. Ama kimse müteessir olmasın. Bu yara elbet sarılacaktır. Biz toplumsal vicdandan bu vekaleti alarak milletimle birlikte bu umut yolculuğuna çıktık. Hiçbir zaman bu vekalete sırt dönmedik, dönmeyeceğiz.
3 Kasım 2002'de AK Parti Anadolu ihtilali yaparak tek başına iktidar oldu.
Sizler bizim yakın ışıkları talebimize yaktık ışıkları cevabıyla sandıkta cevap verdiniz. Sizler yönetemeyen bir demokrasiden yöneten bir demokrasiye geçiş için oy verdiniz. Ülkemizin meselelerini biliyoruz. Devletimizi tanıyoruz. Ve şu felsefemizi hiçbir zaman terk etmeyeceğiz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Erdoğan 9 Mart 2003'te Siirt milletvekili yenileme seçimine katıldı ve oyların %85'ini alarak meclise girdi.
3 Kasım 2002 seçimleri bugün Siirt seçimleriyle birlikte tamamlanmış bulunuyor.
Recep Tayyip Erdoğan 15 Mart 2003'te 49 yaşında 59. hükümetin başbakanı olarak görevi Abdullah Gül'den devraldı. AK Parti iktidarıyla birlikte Türkiye kendi gücünü ve gerçeğini kavradı. Her alanda yaşanan gelişme, yeni Türkiye'nin aydınlık geleceğine dair inancı güçlendirdi.
30 Mart 2004 yerel seçimleri bu inancın tescili gibiydi. AK Parti yeni bir zafer daha kazandı. 3 Ekim 2005 tarihinden itibaren Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerinin başlamasını sağladı. Eğitimden sağlığa, demokratikleşmeden adalete, ulaşımdan savunmaya kadar dünyanın sessiz devrim diye adlandırdığı parlak bir döneme damgasını vurdu. İhracat rekorlar kırdı. Türk lirasından 6-0 atıldı. Enflasyon ve faizler tek haneye düştü. IMF'ye borcumuz kalmadı. Kişi başı milli gelir 10 bin doları geçti. Zarar eden devlet bankaları kar eder hale geldi. Türkiye'yi karış karış gezdi. 5 kıtada 93 ülkeye 309 kez giderek Türkiye'nin sesini dört bir yana duyurdu. Bayrağımızı gururla dalgalandırdı. Recep Tayyip Erdoğan yolunda kararlılıkla yürümeye devam ederken önüne yeni engeller çıkmaya devam etti. 2007 Nisan'ında Cumhuriyet mitingleriyle başlayan, e-muhtıra ile devam eden ve 367 dayatmasıyla zirveye çıkan krizde milletin emanetine sahip çıktı, onu yere düşürmedi. Durmak yok, yola devam diyerek tekrar milletin sinesine döndü. Erdoğan 22 Temmuz 2007 seçimlerinde %46.6 oyla büyük bir zafer daha kazandı ve milletle beraber çıktığı bu yoldan dönüş olmadığını herkese gösterdi. 21 Ekim 2007'de Cumhurbaşkanını milletin seçmesi için halk oylamasına gitti ve yine milletin dediği oldu. İlk defa devletin zirvesindeki kişiyi, Cumhurbaşkanını halkın seçmesine milletimiz evet dedi. İstikrar ve güven üzerine kurduğu yeni Türkiye'nin sorunlarını bir bir çözmeye devam etti. Yıllardır çözülemeyen ve adeta kangrene dönüşen sorunlara korkmadan neşteri vurdu. Başörtüsü yasağını kaldırdı. Devletle milletin kucaklaşmasını sağladı. Başta başörtüsü özgürlüğü olmak üzere demokratik kazanımlardan rahatsız olan vesayet odakları harekete geçti ve AK Parti'ye kapatma davası açtı. Ancak o ne partisinin kapatılma tehdidine ne IMF baskılarına boyun eğdi.
Küresel krizler karşısında taviz vermedi. Zorluklar karşısında hak bildiği yolda zerre kıpırdamadı. Geri adım atmadı. İradenin en sağlam halini herkese gösterdi. Mücadelesi de inancı da büyüktü. Hedefi milletin hakkını millete vermekti. Önce ezilenlerin, horlananların özgürlük mücadelesini verdi. Sonra Büyük Türkiye'nin. 29 Ocak 2009'da Davos'ta söylenen One Minute, Türkiye'nin vicdanının, adaletinin, büyüklüğünün tüm dünyada yankılanmasıydı. Bu çıkış sadece Türkiye'de değil, tüm dünya mazlumlarının yüreklerinde yer buldu. 29 Mart 2009 yerel seçimlerinde ve 12 Eylül 2010 tarihinde yapılan anayasa değişikliklerine ilişkin halk oylamasından da zaferle çıkan Erdoğan, Türkiye'nin yönünü yeni ufuklara doğru çevirdi.
Demokrasinin gücü, siyasetin gücü, milli iradenin gücü bugün kat ve kat artmıştır. Bugün evet diyenler de kazanmıştır, hayır diyenler de kazanmıştır.
12 Haziran 2011'de yapılan genel seçime 2023 hedefiyle giren Erdoğan, oyların %49.8'ini alarak her iki kişiden birinin tercihi oldu. Oylarını 3 dönem üst üste artırarak Türk siyasi tarihinde bir ilke imza attı.
Her şey Türkiye için, her şey demokrasi için, özgürlük için, kardeşlik için.
Türkiye'nin dünyadaki saygınlığının zirveye çıktığı bu dönemde Başbakan Erdoğan da artık büyük bir dünya lideriydi. Fakat o yine tevazuyla yolculuğuna devam etti. 7 Ekim 2011'de annesi Tenzile Hanım fani hayatı ebedi hayata bağlayarak ölümsüzlüğe yol aldığında Erdoğan "anne" diye ağladı. Bu vefat sanki yeni bir mücadelenin habercisi gibiydi. Nitekim yeni Türkiye'nin yolculuğunu akamete uğratmak isteyenlerin niyeti 7 Şubat 2012 MİT kriziyle ilk sinyalini verdi. Türkiye'ye diz çöktürmek isteyen, barış sürecini sabote etmeye heveslenen, son 10 yıldaki kazanımlara göz diken bu şuursuz saldırı yine onun sağlam iradesine çarptı. 2013 yılında yaşanan gezi olayları, 17 ve 25 Aralık darbe teşebbüsleri Erdoğan'ın liderliğinde 30 Mart 2014 yerel seçimleriyle bertaraf edildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın hayat öyküsüyle yaptığı eserler iç içe geçti.
Bu yüzden sadece kendi hikayesinin değil, aynı zamanda Türkiye'nin kahramanı oldu. O, önüne çıkan her duvarı yıktı. Her engele karşı mücadele verdi. Geldiği hiçbir makama tepeden inmedi. Basamak basamak çıktı. Çıktığı her makamı dönüştürdü, milletin hizmetine sundu. O, yeni Türkiye'yi adım adım inşa etti. Gerçek bir destan yazdı. O destan 12 yıldır tüm dünyada hayranlıkla izleniyor. Türkiye'nin önüne büyük ve gerçek hedefler koyan, bu hedeflere ulaşmak için korkmadan yürüyen bir lider oldu. O, yüreği ve değerleriyle muhafazakar, iradesi ve icraatlarıyla devrimci. O, milletine hizmetkar, sessiz devrimlerin kaptanı, değişimin lideri. Demokrat reformcu. O, Türkiye sevdalısı, hizmetin ustası, sessiz yığınların sesi, ilklerin mimarı, ilkelerin savunucusu. O, milletin adamı. Recep Tayyip Erdoğan.